Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, iddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere e, taraf bahisi nasıl alınır, neye göre değerlendirilir, bunu sizlere açık açık beyan edeceğiz arkadaşlar. Dilimizde yettiğince iki takımların arasında e, bir tercihte bulunacağız arkadaşlar. E, bakalım hangisini tercih edeceğiz, hangisini tercih etmeyeceğiz. Ev sahibi iç saha ortalamasıyla e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, en sonuncu ve on maçta bir galibiyet, altı beraberlik, üç tane mağlubiyet, on iki gol ve on dört gol yemiş. Eksi iki averajı var. Deplasmanın ise e, lig sıralamasıyla ortalama on karşılaşmada üçüncü sırada ona dört galibiyet, üç beraberlik, üç de yenilgi, on ve on de gol yemiş arkadaşlar. Bizim tercihimiz görmüş olduğunuz gibi deplasmandan yana olacak. Çünkü aralarında açık ara bir fark var arkadaşlar. Önemli olan ciddi anlamda açık ara bir farkın olması gerekiyor taraf bahisinde almanız için. E, iki karşımızda iki tane takım var. İç sahasında Havadar yaklaşık gene on beşinci sahasında geç az önceki E, takım gibi arkadaşlar. beş tane maça çıkmış, bir galibiyet, bir beraberlik ve üç tane de mağlubiyet, dört gol ve yedi gol yemiş sahasında. Bakalım e, deplasman takımı iyi mi kötü mü? Deplasman takımı ise yaklaşık on beş sırası olan ev sahibinin deplasman dışı sıralaması yaklaşık dördüncü maçında üç galibiyet, bir beraberlik almış ve performans olarak da çok iyi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden de tercihlerimin arasında E, deplasman iki olacak. <coughs> Hemen bir bakalım önceki bahisleri bir önceki bahisleri bir silelim. Bakalım bakalım bakalım. İç sahada arkadaşlar sekizinci sırada olan bir takım var ve deplasmana bir bakalım. Deplasman ise arkadaşlar üçüncü sırada. Aralarındaki mesafenin geniş olmasını gerekmekte olduğunu az önce söylemiştim. Net bir farkı olacak arkadaşlar ve iki takımın da e, aynı ligde oynamaları da gerekmektedir. Bunu da söylemiş olayım. İç sahada on birinci sırada bir ev sahibi var ve üçüncü sırada bir e, deplasmanımız var. İç sahasına baktığımız zaman yaklaşık iki tane gol yemiş. E, bakalım beş tane gol atmış.
Şu takımı bir tercih edeceğiz arkadaş. iki nokta kırk yediden tekrar ediyorum. iki nokta kırk yediden tercih edeceğiz. İç sahasındaki cepheye bakalım. on birinci sırada ama ve lakin daha iyi fırsat bulursak fırsatı da değerlendirmiş olacağız. Onu tercih arasından çıkartabiliriz. İki karşılaşma önemli değil arkadaşlar. Ev sahibi beşinci sırada lig ortalamasında, Fakel ise on ikinci sırada. Fakel ise on üç tane gol yemiş. Orenburg ise on yedi tane gol atmış. Ev sahibi tek geçiyoruz arkadaşlar. Ve şu karşılaşmayı da çıkartıyoruz. Bilginiz olsun. Ve üç nokta yetmiş dört oranında bir kuponumuz oluştu. İç sahasını ve deplasmanı dış sahasına göre değerlendirdik. Bakalım kazanacak mıyız? Şimdi hoşçakalın.